Abi, abi, abi. Hadi gel dışarıda maç yapalım. Maç üniformamı da giydim. Sen de Messi formanı giyersin.
Benim işim var, ben oynamayacağım. Git kendine oyna.
Ya of ya, bir tane oynasan şaşarım zaten.
Egemen. Egemen. Egemen hadi markete git oğlum. Bir alınacaklar var, onları al da gel.
O vallahi maçtan geldim, yorgunum ya. Başka gün ben gideyim.
Ya Egemen neyse iş başa düştü. Ben gideyim markete.
Ah Egemen, o odanın hali ne? Egemen, hah buldum seni sonunda. Egemen, anneciğim o odanın hali ne?
Ne olmuş adama?
Hiçbir şey olmamış oğlum. Sanki orada böyle bir Galatasaray Fenerbahçe maçı senin odanda yapılmış gibi şu an berbat durumda. Hem dağınık, hem pis, hem de ter kokuyor. Kalk çabuk. Kalk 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 kalk.
Ya sonra temizlerim, sonra temizlerim.
Ne demek sonra anneciğim, kalkar mısın?
Sonra temizlerim.
Bak o yıkanacak okul kıyafetlerini banyoya at, ondan sonra aç havalandır odanı, kalk.
Ya sonra temizlerim ya, yok yok.
Egemen kalkar mısın?
Yok.
Aa şu inada bak, yaptığına bak ya. Yine bana kaldı iş.
Zehra, Zehra.
Anne anne.
Hah, ben de sizi arıyordum.
Ya abimle top oynamak istedim. Hayır dedi, benim başımdan savdı.
Abim markete göndermek istedim. Hayır dedi, ben gittim markete aldım geldim alışveriş.
Odasına inşallah girmemişsinizdir. Oraya giren bir daha çıkamaz zaten. Odası berbat durumda.
Şey ben girdim.
Nasıldı Elif?
Şey.
Bücür, sen Egemen'e bir şey söyledin mi?
Berbat durumdaydım. Baksana Bücür de küsmüş geldi yanımıza. Bücür sana ne yaptı Bücür?
O zaman güzel bir plan yapıyoruz.
Bak onunla da oynamam.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu yaptığını yanına bırakmıyoruz ve ona kışkırtma yapıyoruz.
Evet. Arayı da kışkırtma yapalım.
Şimdi her zamanki gibi biz üçümüz gezmeye gidiyoruz ya, çekime gidiyoruz değil mi?
Evet.
Yine hazırlanıyoruz hep birlikte. Dışarıya çıkıyormuş gibi yapıyoruz.
Ben böyle durayım ben iyi.
Tamam mı? Otoparktan başlıyoruz. Eve gizli giriyoruz. Önce bahçeden korkutacağız, sonra evin içinden korkutacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Eve gizli gireceğiz. Çak beşlik.
Tamam. Ama çok korkarsa oğluma dayanamam.
Hadi bakalım. Birazcık da korksun. Ne olacak? O odanın hali ne öyle? Asıl o odada korkmadığı anormal yani.
Bakayım.
Asıl o odadan korkulur ve kabus görülür.
Ay.
Hadi hadi başlıyoruz. Gelin bakalım.
Hadi.
Hadi hadi gelin. Montlarımızı alalım vestiyerden.
Evet.
Gidiyormuş gibi yapacağız.
Hazırız hepimiz.
Evet hazırız hadi. Bakın şimdi Egemen'e diyeceğiz ki biz gidiyoruz diyeceğiz. Hiç nereye bile demeyecek değil mi? İyi hadi eyvallah diyecek kesin.
Evet.
Hadi. Elif Sinem vestiyerden ceketini giy, dışarısı serin. Murat sen de ben de dışarı çıkacağız ilk önce. Yoksa otoparktan mı başlayalım? Nereden başlayalım?
Bence
Hı.
Hadi ben, ben söylüyorum Egemen.
otoparktan.
Hadi.
Egemen!
Şey nerede?
Oğlum biz dışarıya çıkıyoruz ya. Sen markete gitmemişsin, biz hep birlikte gideceğiz, tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz diyor ya. Hadi gidiyoruz hadi. Çık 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 buradan, ön kapıdan çıkacağız bu sefer. Geç bakalım Elif'ciğim.
Geç.
Hadi Murat sen. O ne?
Ben bunu aldım, güzel bir planım var, sessiz ol.
Bu hayalet kostümü değil mi Elif Sinem'in?
Evet evet, hayalet geliyor diyeceğim şimdi.
İyi tamam. Hadi bakalım gidiyoruz.
Şimdi ilk planımız camı tıklatmak. Her zamanki gibi.
Hı hı.
Tamam.
Anlaştık mı?
Evet.
Ön cama gidiyoruz.
Gel. Çabuk.
Hadi bakalım. Ay Murat karanlıkta korkmaz değil mi?
Vallahi korkarsan morkarsan da karışmam.
Evet, bizim dediklerimizi yapacaktı. Anne ben de, anne ben de top oynamadı gitti bücürle oynuyor.
Murat dur, ne yapıyorsun? Bücürle mi oynuyor?
Evet.
Hah, işte bu camı tıklatacağız.
Bak, bak şimdi gör.
Şu taraf. Ora değil anneciğim, ora değil. Gel gel.
Bak bücürle oynuyor.
Şu, şu ön kapıdan ön cama hadi.
Gel gel gel.
Elif camı tıklatıyorsun, şuraya saklanıyorsun. Tıklat camı. Kaç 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 kaç.
Kim var orada ya?
Bak orada oturuyor. Hih, perdeyi araladı. Ee?
O zaman yine çok hızlı vuralım bu.
E hiç korkmadı bu. Sadece perdeyi araladı.
Da otoparka inip de otoparktan kapıyı mı çarpsam böyle?
Çok hızlı vuralım.
Onu da yapacağız. Elif Sinem bu sefer bu dış kapıya.
Tamam.
Hadi hadi. Çok hızlı çok hızlı. Olmaz bu. Geliyor geliyor geliyor.
Saklan saklan.
Geliyor Elif Sinem, saklan.
Ne oldu ya?
Saklan anneciğim, şuraya saklan. Kapıyı açıyor. Dur bakayım.
Alo, kim var orada?
Elif saklan anneciğim. Ee, kim var orada dedi, kapıyı kapattı.
Oturuyor, oturuyor gidiyor.
Bakayım gitti mi? Eyvah gitti, hiç korkmadı.
Ne yapalım şimdi?
Bir bakacağım ben, nereye gitti ya? Yukarıya mı çıktı acaba? Aa, hala karşıda oturuyor. E, hiç korkmadı bu. Şimdi C planı, A planı, B planı. Ay şaşırdım. A planı kapı camı tıklatmaktı. B planı hayalet kostümü. Elif Sinem dış kapıdan.
Ben yapayım ben.
En son yapalım hayat kısmı.
Yok, en son eve gireceğiz. Şimdi Elif Sinem kapıya gidiyorsun anneciğim. Hayalet kostümle zile basıyorsun. Bıı diyorsun, bakalım ne tepki verecek. Hadi gel ön kapıya gidiyoruz. Koşun.
Yüzünü gel.
Önce ön kapıya hadi. Anneciğim harika bir plan bu. Baban iyi düşünmüş, gel. Elif Sinem bak bakayım bana. Ha tamam, hayalet oldun. Elif ellerini içine sok anneciğim. Yap bakayım, prova yap, bana dön şöyle. Bıı diyeceksin, tamam mı?
Uuu.
Tamam süper. Bas bakayım zile. Murat sen de oraya saklan. Ben de buraya saklandım.
Kim geldi gece gece ya? Annem geldi dedi kapıyı açma da. Açacağım ben.
Ay, açmıyor kapıyı. Elif niye açmıyor? Aç.
Buu.
Kaç kaç kaç.
Cadılar Bayramı herhalde, şeker topluyor. Al. Al da git şunu al. Al da şunu git ya. Al.
Elif? Ne oldu Elif?
Ebu.
Murat aç çarşafı aç.
Ya ne oldu?
Aç aç.
Anlamadım ki ben
Bu ne, bir şey
Aa
şeker verdi.
vermiş.
saçım.
Dur bir şey vermiş, ver bakayım. <laughs> Elif bunu niye verdi?
<laughs> Görmedim.
Cadılar Bayramı sandı galiba.
Zehra, Zehra fikir geldi halime.
Murat üst katta değil ki, şaşkın mısın nesin, alt katta.
Nerede? Tamam tamam Elif atma, büyük taş atma, kırar. Camı kıracak burada ya.
Hiç atmıyorum.
Elif atma annem, abin alt katta, boşuna.
Tamam tamam. Ay,
<laughs> <laughs> Elif kendi kafana geldi şaşkın. Hadi otoparka gidiyoruz.
E çok.
Arkadaşlar şimdi otoparka gireceğiz.
Evet otoparktan eve gireceğiz değil mi Elif?
Evet evet hadi. Sokaktan.
Abin orada mı hala? Bakayım.
Yok.
Murat hala.
Ha Bücür'ün arkadaşı gelmiş.
Hala orada oturuyor bak Elif, görüyor musun?
Orada mı?
Hadi otoparktan gireceğiz. Otopark girişi bura arkadaşlar.
Ha bu şu korku değil mi ya?
Dur. Murat ne yapıyorsun?
Kaç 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 kaç. Elif kaç.
Korkmuyor işte, korkmuyor. Elif gel.
Şey, şey ben bir taş attım da cam kırıldı.
Murat camı kırmış.
Ya ben çok korkuyorum. Önden sen gitsen Zehra, bura çok karanlık.
Yok yok mecbur
Ben giderim.
Yok önde Elif gitsin.
beraber ineceğiz. Bak Elif önden gidiyor. Bak cesur kızım, görüyor musun?
Orada köpekler var.
Yok ya otoparkımız güvenli, geç.
Neresi?
Bak ışığı yak, feneri ver. Aç bakalım.
Dur.
Dur anneciğim, açıyor baba. Hah, al bakalım feneri. Senden daha cesur, görüyor musun? Ya korkutma kızımı. Egemen sese çıkacak şimdi ya. Hala oturuyor şaşkın. Bekleyin beni.
Hadi.
Bekleyin sessiz. Ay otoparkta gerçekten tuhaf değil mi böyle karanlık? Işığı yakalım. Basma anneciğim, orası yangın düğmesi. Murat bu ışık niye yanmıyor?
Bilmiyorum vallahi.
Elif Sinem gel anneciğim, şuradan gireceğiz. Otop... Ha, ışıklar yandı, gel. Gel gel hadi şifreyle açalım. Gizlice eve gireceğiz Murat, tamam mı?
Tamam.
Hadi Elif gel anneciğim, kapat feneri.
Bakayım.
Şifreyi aç Murat. O hayaleti de salonadaki dolaba koy.
Allah.
Hadi gel gidiyoruz. Geçin bakalım, kapıyı sessizce kapatalım. Ay bu da sessiz değil ki. Ne kadar ses çıkarıyor bu kapı böyle Murat. Şu kapıyı yağlayalım bir ara ya. Çok ses çıkarıyor.
Tamam gel.
Şimdi merdivenlerden kontrol edeceğiz.
Tamam biz asansörle çıkıyorsa merdivenden oturalım.
Tamam o zaman hadi. Asansörde ses çıkaracaksınız, tamam. Bücür beni bekle. Hadi gel bakalım Bücür. Abiş orada mı abiş? Bakalım abisi hala orada mı? Bücür gel. Bakalım bakalım hala orada mı? Evet arkadaşlar işte Egemen orada oturuyor. Ha, işte asansör geldi. Geç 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 geç.
Ne oldu? Ne oldu?
Oh, Murat hala orada oturuyor.
Sarı çekçekim Sarı çekçekim.
Telefona öyle dalmış ki beni görmedi. Annem sarı çekçekinle mi korkutacaksın?
Evet.
Neyse şimdi ne yapıyoruz? Yukarıdan ses yapacağız. Evet Elif Sinem eksik kattan sarı çekçekini aldı.
Ne ben bunu kırdım biliyor musun?
Meşhur sarı çekçeki. Tamam yenisini alırım ben sana annem. Meşhur sarı çekçek.
Hayır, hayır kırılırsa bile bu benim sarı çekçekim.
Tamam.
Bak üzerimle uyumlu.
Elif Sinem onunla demirlere vurup ses çıkaracaksın, tamam mı?
Evet, bu benim.
İkinci kata çıkıyoruz Murat.
Evet.
Bakalım ne tepki verecek Elif. Meşhur sarı çekçekiyle. Hadi geçin bakalım.
Bak burada neler var bunlar ne?
Ay bizim bu cinsiyet partisi balonları. Bu ışıkları yak Murat. Elif bekle. Tamam böyle ses çıkaracaksın. Bakalım ne tepki verecek.
Uuu, Egemen hemen evden ayrıl.
Oo.
O ses ne ya?
Boş ver.
Egemen hemen evden ayrıl.
Ben bir kontrol edip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin. Bak Bücür, Bücür ne yapıyorsun? Bakalım ne yapacak?
Aman boş ver.
Uuu, Egemen hemen bu evden ayrıl.
Murat, ben kontrol ettim geldim.
Evet.
Aman boş ver dedi. Yine oturuyor, yine korkmadı bu.
Ya da aşağı inelim o zaman.
Hadi gel bir kat aşağı ineceğiz, gel gel. Ay çocuk telefonu öyle dalmış ki artık umursamıyor.
Evet.
Hadi Elif şuradan devam edeceğiz. Şimdiki diğer planımızı bu katta yapıyoruz, tamam mı?
Ne yapacağız şimdi?
Elif ne yapsak merdivenlerden?
Senin makyaj malzemelerini atalım aşağı. Tak topu gibi.
Hayır. Ya bu bana kışkırtma olur.
Lütfen ya.
Elif duyuyor musun babanı?
Ya bir şey olmaz.
Hayır, onun içinde benim var.
Bir seni aşağı atalım.
Sessiz.
En bakalım kikonu atalım aşağı.
O var ya paramparça olur, her yer fondöten olur, sen temizlersin.
Ver, o benim bir kere.
Tamam adam tamam.
O benim de.
Sessiz olun ya, sessiz olun.
Niye aldın benim pantolonumu?
Dur bekle anneciğim.
O benim.
Bu çocuk korkmuyor. Şu an onu çıldırtacak tek şey elindeki telefonu almak. Ne yapacağız?
Hadi o zaman.
Şimdi aşağı salona giriyoruz. Üç, üç kola.
Dur diyor.
Yok ne böyle bu kadar sese korkmadı. Üç kola ayrılıyoruz. Elif Sinemcim
Tamam.
Ben arkadan gireyim.
sen koltuğun arkasına giriyorsun.
Telefonumu al.
Telefonu alıyorsun. O sıra bu ayılıyor böyle, dikkatini topluyor. Sonra Murat sen diğer arkadan sarılıyorsun. Sonra başlasın boğuşmaca. Çıldıracak zaten.
Tamam.
Hadi Elif çek çekini bırak anneciğim.
Bak sen dur ben seni.
O kadar dalmış ki Murat.
Bak sen şimdi burada uyu, ben seni yatağına götüreceğim.
Kızım yürü, bu kadar kişiselleştirme şu sarı çek çeki ya. Murat bekle. Elif sen koltuğun arkasına nasıl gireceksin?
Dalmış anne bu ya.
Yine mi dalmış? Bekle. Yine mutfağın oradan dolan. Geç Murat, geç geç geç. Hızlıca geç geç geç. Geç geç geç. Elif şu masanın arkasından dolan.
Olur söyleme.
Hadi.
Koltuğun arkasına geçeceksin. Hadi. Murat fark etmedi bile. Murat sen de diğer koltuğun tarafına, diğer tarafa. Geç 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 sen de oraya. Ben de buraya geçeyim. Bir, iki. Hadi Elif çek al elinden.
<laughs> Ya telefonu ver.
Yok telefon telefon. Sabahtan beri korkutuyor seni.
Bu artık benim telefonum.
Sen niye korkmuyorsun?
Telefonu ver, telefonu bak, bırak bırak.
Bu artık benim telefonum.
Aha!
Elif kendi kılıfını mı taktı?
Kolumu! Kolumu ısırdı! Elim kolumu ısırdı! Elim
Eyvah!
Telefonu ver kendine.
kolumu ısırdı bu.
Tam tahmin ettiğim gibi çıldırdı.
Telefonu ver.
Bu benim telefonum.
Telefonu ver.
Egemen.
Hayır.
Egemen. Bir dakika Elif.
Ver.
Tamam dur. Bir dakika.
Ver.
Elif ver anneciğim, bana ver telefonu.
Anne.
Murat alır mısın telefonu?
Kolumu ısırdı, ben karışmıyorum.
Kim?
Egemen.
Ben de bücür ısırdı sandım.
Konuşuyor şöyle.
Egemen.
Telefonu ver.
Biz evde yokken sen niye kapıyı açıyorsun?
Git git.
Kızım ver, bu telefona bağımlı olmuş. Ver ver bana ver bana.
Bu benim artık.
Evet.
Bak ya kılıf takmış, kendi kılıfını takmış.
Ağrıyor, dur sırtım ağrıyor.
Egemen.
Oğlum o kadar ses çıkardık. Sen niye korkmuyorsun? Telefona bu kadar bağımlı olma. Gerçek hayata dön yani.
Ver topumu.
Oğlum kalksana yerden. Murat fark ettin mi?
Ha, ne yapalım?
Biz evde yokken kapıyı açtı.
Yani yapayım.
Oğlum ben sana demedim mi biz evde yokken kapıyı açma diye?
Ya bir şey olmaz mı?
Kim geldi peki?
Ya hayalet verdi, şeker verdim gönderdim.
Oğlum Cadılar Bayramı değil, sen neyin şekerini veriyorsun gelen kapıya ya? Yok yok korkmuyor bu artık, nasıl oyunlar oynuyorsa hiç korkmuyor.
Yani. Evet.
Korkusuz olmuş bu çocuk ya. Bak ya bak, çıldırtacak olan tek şey Elif.
At Elif.
Biz yanlış biz yanlış yerden Elif Sinem korkutmaya çalıştık.
Elif at. Elif, Elif at.
Egemen'i tek çıldırtan şey Elif Sinem.
At Elif.
Tek çıldırtan şey Elif. Yani Elif'i kullanmamız lazım kışkırtmak için. Topunu mu aldın Elif?
Evet.
Murat sen de kızınla birlik oldun oğluma, yapma
Bırak beni.
Elif geç.
bunu.
Kolum.
Dur oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum kırılacak, bıraksana kolunu.
Elif hadi. Bırak ya, bırak bunu. Onu bırak.
Topu ver, topu, tam topu ver, bırakayım.
Tamam topu vereyim al. Al.
Al topu al, telefonunu al, hadi git al.
Ver topumu.
Al.
Hadi git. Hadi. Korkutamadık seni. Yapacak bir şey yok. Evet. Elif gel anneciğim, ne oldu?
Telefonumu aldı.
Annem kılıf taktın diye senin mi oldu?
Hayır, o benimdi zaten.
Senin o telefonla mı oynuyor?
Evet.
Murat Elif'in telefonunu
Gel al bak
Koş Elif, koş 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 koş
karıştırmış.
burada.
koş al. Orada bir düşecek bak.
Elif şimdi intikam alıyor senden. Bence hiç gitme yanına.
Nerede?
Bulursan alırsın.
Elif inanma. Eyvah. Elif gidiyor arkadaşlar. Murat Elif'i kurtar. Aa.
Elif gel aldım.
Elif artık oradan dönüşün yok. Yakaladı seni ya. Bırak. Merdivenlerden düşecek. Egemen. Egemen kardeşini bırakır mısın? Elif gel vedalaşalım. Hadi sen de git yat dinlen hadi. Dur anneciğim şurada. Vedalaşacağız hadi. Kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.